Merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyonlardan 3 soru tipi yapacağız. Daha önce tanıştıysanız kolay gelecektir. Tanışmadıysanız da öğreneceğiniz şeyler olduğunu düşünüyorum. Başlayalım bakalım neymiş ilk soru. Y eşittir f eksi x artı 2 fonksiyonu her x gerçel sayısı için artandır. Buna göre bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı a rakamı vardır? Daha önce buna benzer bir soru çözmüş olabilirsiniz ama bir farklılık var. Şu sorunun başında yazan ifade kafanızı karıştırmıştır. Bu soruyu da almamın sebebi o zaten. Şöyle başlatalım bakalım. Elimizde f eksi x artı 2 diye bir fonksiyon var ve daima artan. Önce şunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Siz fx'i f eksi x artı 2 formatına çevirmek istiyorsanız yapacağınız işlemler sırasıyla şunlardır. Önce bu fonksiyonda 2 birim sağ öteleme yaparsınız. Daha sonra bu fonksiyonu bir eksiyle çarparsınız. Bu da y eksenine göre simetri alma anlamına gelecektir. Eksiyle çarptığınızda işte aradığınızı bulabilirsiniz. Şunu demeye getiriyorum. Bize verilen fonksiyon bir fonksiyonun 2 birim sağa ötelenmiş ve y eksenine göre simetrisi alınmış bir fonksiyon. O zaman sembolik, sadece x eksenini çizerek bir şey göstereceğim. Fx dediğimiz fonksiyon şöyle bir fonksiyon olsa, şuraya da ben fx diye belirteyim onu. Daha sonra bunu 2 birim sağa öteliyoruz. Yukarıda yaptığım adımları dikkat edin. 2 birim sağa ötelediniz. Artık elimizde f x eksi 2 fonksiyonu var. Bunun da y eksenine göre simetrisini alırsanız, artık eksenler de bilmiyorum, sembolik şöyle yapıyorum. İşte bu çizmiş olduğunuz şey f eksi x artı 2'nin grafiği olur. Gerçekten artan bir fonksiyon yaptık. Ispat etmeye çalıştığım şey de şuydu. Eğer verilen fonksiyon şu fonksiyon artan bir fonksiyonsa fonksiyonun orijinali kesinlikle azalan bir fonksiyondur. İşlemleri göstermemin sebebi buydu. Azalan fonksiyonun da özelliği neydi? Şuydu, sol tarafta yazayım artık. Eğer x1 sayısı x2 sayısından küçükse fonksiyonun içerisindeki işlemlerde, yani cevaplarda ters bir ilişki oluyordu. Şöyle oluyordu. Bizim sorumuza da bağlarsak bunu, yukarıda fonksiyonun içerisinde verilen şu ifadeler arasında eşitsizliğin yönünün değiştiği bir ilişki olmalı. Uzatmıyorum arkadaşlar. Sorunun üzerinde şöyle eşitsizliğin yönünü değiştiriyorum. İçerideki ifadeleri de taraf tarafa toplarsanız elde edeceğiniz ifade şu olacak. A kare eksi a eksi 6 ifadesi büyüktür 0. Herkesi sol tarafa attım. Çarpanları ayırdınız. A eksi 3 çarpı a artı 2 büyüktür 0 dediniz. Hemen tablomuzu da yaparız. Eksi 2 ile 3 arasında baş katsayımız artı eksi artı. Bize sıfırdan büyük olan bölgeyi sorduğu için şurası ve şurası, buradaki rakamları soruyor. 3'ü alamayız. Demek ki sonraki 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'a kadar bu iş gider. Elimizde de 6 tane farklı rakam vardı deyip bu soruyu bitirebiliriz. Artık kaçıncı videoda olduğumuzu bilmiyorum ama daha önce de söyledim. İlerleyen videolarda detaylı anlatma işini bırakıyorum. Yani buraya geldiyseniz önceki videoları izleyerek gelmiş olmalısınız. O yüzden takıldığınız bir yer varsa en baştan başlayın. Önerim bu olsun. Geçelim ikinci güzel sorumuza.
Fx fonksiyonu bu sayının kalansız bölen asal sayıların toplamı olarak tanımlanıyor. Bize de bu eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Önce şu f'i bir analiz edelim arkadaşlar. X artı 1 çarpı x faktöriyel dedim. Yan tarafta da bir eksi x faktöriyel var. Bunu ortak bir x faktöriyel parantezine alırsak x artı 1 eksi 1 yapacaktır. Kısaca f'in çalışma formatı şu. Bir sayının faktöriyeli çarpı kendisi. Bunun asal bölenlerinin sayısını bize soracak ve soruya başlamadan önce de bir şey hatırlatmak istiyorum. Mesela 2 faktöriyel dediniz, bunun asal bölenlerini yazın desem ne dersiniz? Sadece 2. 3 faktöriyel dersiniz, asal bölenlerini yaz derim. 2 ve 3 dersiniz. Yani 2 faktöriyel kavramında her zaman olur. Ya da şöyle söyleyelim. Faktöriyelde asal çarpanlar sıralı olarak ilerlerler. Şuna getiriyorum. Mesela 5 faktöriyel dediniz 2'si olacak, 3'ü olacak, 5'i olacak. 7 faktöriyel dediniz 2 var, 3 var, 5 var, 7 var. Önceki asal sayıları görmezden gelemezsiniz. Onlar her zaman asal çarpan olarak bulunacaklar. Faktöriyellerdeki bir bilgi. Zaten biliyorsunuz da ileride yapacaklarımın açıklaması olarak vermek istedim. O zaman bizim soru ne diyordu? F'in içerisinde fx yazacaksın ve bunun cevabı 17 gelecek. Eşitlik koydum da 2 nokta koysak daha iyi olurdu. Problem değil. Şuradaki ifade öyle bir şey gelmiş olmalı ki sıralı asal sayıları topladığımda beni alıp 17'ye götürsün. Sıralı asallarda nedir? 2, 3, 5, 7. Bak bunları topladığında gerçekten seni alıp 17'ye götürmüş olabilir. Buraya 11 eklediğiniz anda işler karışmaya başlar. O zaman içerideki sayı 2 barındıracak, 3'ü, 5'i ve 7'yi barındırabilecek faktöriyel kavramına da hitap eden bir şey olacak. Yani arkadaşlar burada şunu demeye getiriyorum. Fx'in cevabı 7 olabilir. Neden? Çünkü siz 7'yi incelediğinizde bakın sağ tarafta kutucuk için aldığım şeyi düşünün. F7 dediğinizde bunun cevabı 7 faktöriyel çarpı 7. Bunun içerisindeki asal sayıları aldığınızda 2, 3, 5 ve 7 toplamlarını sorduğunda bakın bunun cevabı gerçekten 17 gelmiş olabilir. Aradığımız ilk sayı bizim için 7 olacak bu sebeple. Sonra sıradaki sayı 8 olabilir. 8 faktöriyel çarpı 8'i düşünün. Mantıklı, içerisindeki asallar yukarıda yazdıklarım. 11'i saymıyorum tabii ki. 9 olmuş olabilir ya da 10 olmuş olabilir. 11'e girdiğinizde işin rengi değişir. Çünkü 11 faktöriyelden 11 çarpanı da gelir. Asal sayı ve toplam 17'yi geçer. Kısaca aradıklarımızı bulduk. Demek ki buradan sonra bakacağımız şey şu. Fx'in cevabını bize yine eşittir koyuyorum da eşittir yanlış oluyor burada. 2 nokta koyalım şöyle. Fx'i 7'ye kim götürebilir? Fx'i 8'e kim götürebilir? 9'a kim götürebilir? Bir de 10'a kim götürebilir? Bunlardan 3 tanesini sizi kimse götüremez arkadaşlar. Sebebi şu, mesela 7 yapmak istiyorsun. X'in yerine istediğin sayıyı yaz. Yukarıdaki kutucuk içindeki faktöriyel kavramından faydalanıyorsun neticede, değil mi? Mesela 5 yazdın diyelim. 5 faktöriyel çarpı 5. Bunun içerisinde 2, 3, 5 var.
Toplamları asal sayıların, sıralı asal sayıların toplamı asla 7 gelmeyecektir. Sol tarafta açıkladık, bir daha açıklıyorum bakın. Ya 2'dir, ya 5'tir, ya 10'dur, ya 17'dir ya da bu iş böyle devam eden türde bir şeydir. 7'yi bulamayacaksınız. 8'i bulamayacaksınız. 9'u bulamayacaksınız. Bakın burada 2'yi, 3'ü ve 5'i toplayarak siz 10 sayısını bulmuş olabilirsiniz. Asal sayı bölenlerinin, asal bölenlerinin toplamı 10 gelmiş olabilir. Artık buradan sonra soru şuna dönüşüyor. Acaba ben şu x'in yerine kaç yazarsam asal bölenleri 2, 3 ve 5 olan bir sayı elde edebilirim. Yukarıdaki kutucuk içerisindeki şartı da sağlayacak tabii ki, ona da dikkat ediyoruz. Sol tarafı sileyim arkadaşlar. Zaten çok bir seçeneğimiz kalmadı artık. 2, 3, 5'i faktöriyel kavramından elde edebileceklerin şunlardır. Mesela F5'i yazdığında seni alıp 5 faktöriyel çarpı 5'e götürür. Bunun da asal bölenleri 2, 3 ve 5 olduğundan F5'in cevabının 10 geldiğini söyleyebiliriz. Şöyle altına da özellikle belirtiyorum. Şunun cevabı 10 gelmiş olabilir. Daha sonra f'in içerisine de 10'u yazmışızdır. Şu yukarıdaki soru mantığıyla. Bu da bizi alıp 17'ye götürmüş olabilir. Aradığımız ilk sayı bu sebeple 5'tir. İkinci sayı da hemen bundan sonraki sayı olacak. F6'yı incelediğinizde o da 6 faktöriyel çarpı 6 dersiniz. Bunun da asal bölenleri 2, 3, 5'tir. Aradığımız ikinci sayı da 6'dır. Bize 10 cevabını verir. Daha fazla gitmez. Çünkü F7'ye girdiğinizde bakın bunun içerisinde artık 7 çarpanı da ortaya çıkmaya başlayacak. 2 artı 3 artı 5 artı 7 dediğinizde bu F17 yapar. Sen bir de sorunun devamında bu 17'yi bir daha F'in içine yazacaksın. Bileşkede çalışıyorduk ya. F içerisinde 17 çok büyük bir sayı gelir. O yüzden yani çok büyük dediğime bakmayın, aradığımızdan daha büyük bir sayı gelir. Demek ki bizim aradığımız sayılar sadece 5 ve 6 olabilir. Bunları da topladığımızda cevap 11 yapacaktır. İlginç bir soru. Karmaşık gelmiş de olabilir. Yine de kafanıza yatmayan bir yerler varsa artık onlara da yorumda cevap vermeye çalışayım. Dediğimi de lütfen yabana atmayın. Sıralı ilerleyin. Hemen buraya gelmeyin. Önceki videolarda verdiğim şeyler var. O yüzden böyle hızlı ilerliyorum. Evet, geçelim 3. sorumuza. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Bu fonksiyona bağlı olarak böyle bir şey tanımlamış. Gx'i tanımlamış. Fx ile gx denkleminin çözüm kümesinin eleman sayısı 4 olduğuna göre k'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Önce şuradan başlayalım. Gx ile fx'i birbirlerine eşitleyelim. Yani gx'i yazıyorum. K eksi k çarpı fx eşittir fx. Şu an gx ile fx'i birbirine eşitledim. Soruda söylemiş ya gx'i. Ne yapalım? K çarpı fx'i sağ tarafa atalım. Bu durumda k eşittir. Karşı tarafta da fx parantezinde 1 artı k diye bir ifade gelecek. Yani sonuç şu arkadaşlar. Fx'in cevabını biz k bölü k artı 1 yapabilecek sayılar üzerinde işlem yapacağız. Ben şunu şöyle kırmızı kutucuk içerisine alayım. İşlemler bunun üzerinden ilerleyecek.
Sonrasında da diyor ki bu fonksiyonu, yani bu eşitliği sağlayabilecek fx eşittir k bölü k artı 1 eşitliğini sağlayabilecek sadece 4 tane sayı bulacaksın. Mantık şu arkadaşlar. Mesela sallıyorum, bunun cevabı 5 geldi. Fx'i 5 yapabilen 4 tane sayı var mı? Soru size bunu sormaya çalışıyor. Grafik üzerinde bakın şöyle bir hızlıca inceleyelim. Bu fonksiyonu 5 cevabına götürebilecek. 5 şuralarda bir yerde yatay çizgisini çektiniz. Sadece bir tane sayının şurada bir yerde geldiğini göreceksiniz. Bize 4 tane bunu sağlayabilecek sayı lazım. Şu sağ tarafta gördüğünüz k bölü k artı 1 işte tam olarak böyle bir sayı olmalı. O yüzden ben de grafiğe bakarak incelemelerimi yapıyorum. Bu fonksiyonu 4 tane aynı cevabı verebilecek kimler var? Ya da o sayı kim? Şurada bakın 2 hizasında dikkat ederseniz bu fonksiyonda 2 cevabını verebilen 1 şurada, 2 şurada, 3 şurada, 4 şurada. Demek ki bu işlemin cevabı 2 olursa fonksiyonda 4 tane bunu sağlayan sayı ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla eşitliği sağlayan da 4 tane sayı ortaya çıkmış oluyor. Ben bu ifadeyi birazdan 2'ye eşitleyeceğim. Bunu sağlayan bir tane daha noktamız var. Şu eksi 3 hizasından yatay bir çizgi çektiğinizde şurada 1, şurada 2, şurada 3, şurada da 4 geliyor. Başka hiçbir yerde çizdiğiniz çizgi 4 noktada temas etmiyor fonksiyonumuza. Demek ki bu ifade k bölü k artı 1 dediğimiz ifade eksi 3'e de eşit olabilirmiş. Gerçekten bunlar olursa 4'er tane farklı x değeri bulabiliyoruz. Dolayısıyla çözüm kümemiz de 4 elemanlı olmuş oluyor. O zaman incelemelerimizi yapıp soruyu bitirelim. K bölü k artı 1'in cevabı 2 olabilir. Buradan k'nın cevabı 2k artı 2 gelecektir. Yani k arkadaşlar eksi 2 olabilir. Bu birinci cevabımız. Ya da k bölü k artı 1'in cevabı eşittir eksi 3. K eşittir eksi 3k eksi 3 geldi. Buradan da toparlarsak 3k eşittir eksi 4. K'nın cevabı da buradan eksi 4 bölü 3 gelecektir. Yanlış yazdım, bir dakika. Onu düzeltelim. 4k eşittir eksi 3 gelecek. Buradan da k'nın cevabını eksi 3 bölü 4 olarak tespit ediyoruz. Alabileceği değerleri bul. Bunları da birbiriyle çarp demiş. İkisini de çarparsak cevap 3 bölü 2 gelecektir. İlginç bir soru. Buna da Paraf'ın kitabında denk gelmiştim galiba. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Bence kanalda olması gereken soru tipleri. Kanala çok fazla zaman vermiyorum, yalan yok. Diğer kanalda daha çok zaman geçiriyorum. Ama burayı da boşlamayacağım. Buranın da kendince amaçları var. Her neyse, umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.